Elif, sabah saat 6'da gözlerini açtığında içindeki huzursuzluk bir türlü geçmiyordu. Uçağın kalkmasına birkaç saat vardı ve o hala kararının doğruluğundan emin değildi. Eşi Reza, son birkaç haftadır İran'a ailesini ziyarete gitme fikrini sürekli tekrarlıyordu. Sadece 2 hafta demişti. Annem seni ve Zeynep'i yıllardır görmedi. Artık onun zamanı az. Lütfen. Reza'nın ısrarları, Elif'in gönlündeki kuşkuları bastırmaya yetmişti. Hem Zeynep'in dedesini ve halasını tanıması kötü bir şey olamazdı, değil mi? Havalimanına geldiklerinde Reza'nın yüzü gergindi. Ama bunu ailesini görecek olmanın heyecanına yordu Elif. Küçük kızları Zeynep ise peluş ayısını kolunun altına sıkıştırmış, etrafına hayranlıkla bakıyordu. Uçakta, "Dondurma olacak mı anne?" diye sorduğunda Elif onun yanaklarını öperek, "Belki," dedi. Uçak havalanırken İstanbul'un çatılarının küçülmesini izleyen Elif'in içinden anlam veremediği bir boşluk geçti. Reza kolunu omzuna doladı. "Her şey çok güzel olacak," dedi sessizce ama Elif bunu bir teselli gibi duydu. Bir güvence değil. Tahran'a indiklerinde hava kuru ve keskin bir sıcaklıkla çarptı yüzlerine. Havaalanında kalabalık bir grup bekliyordu. Reza'nın ailesi onları büyük bir coşkuyla karşıladı. Elif, başını örttüğü eşarbını düzeltirken kendini bir yabancının hayatına zorla sokulmuş gibi hissetti. Kayınvalidesi onu sıkıca sarıldı ama gözlerindeki sorgulayıcı bakışı fark etti. Zeynep neşeyle dedesinin kucağına atladı. Elif gülümsedi ama bu gülümseme içini ısıtmadı. Eve geldiklerinde perdeler kapalıydı, odalar serin ama kasvetliydi. Reza hemen telefonlarını topladı. "Burada özel hatlarımız yok, sonra hallederiz," dedi. Elif bir şey demedi ama boğazında düğümlenen sözcükleri yutmak zorunda kaldı. O gece Reza, Elif'in pasaportunu kaybolmasın diye aldığını söyledi. Elif önce önemsemedi ama sabah uyandığında hala pasaportunun ortada olmaması onu huzursuz etti. İlk birkaç gün kültür farkına alışmaya çalıştı. Her şey çok yabancıydı. Sokaklardaki ağır hava, kadınların bakışlarını kaçırması, giyinme biçimleri, erkeklerin sessiz ama hakim varlığı. Reza her geçen gün daha otoriter davranıyor, dışarı çıkarken Elif'e refakat etmesi gerektiğini söylüyordu. "Burası senin alıştığın yer değil," diyordu. "Burada kadınlar sokakta fazla görünmez." Bir sabah Elif dış kapının kilitlendiğini fark etti. O an ilk kez korktu. Reza'ya sorduğunda güvenlik için diye geçiştirdi. Ama Elif biliyordu. Bu sembolik bir kilit değil, onun özgürlüğüne vurulmuş gerçek bir zincirdi.
Kendi ülkesinden binlerce kilometre uzakta, hiçbir tanıdığı olmadan, dili tam olarak konuşamadığı bir yerde, Elif artık yalnızdı. Ama yalnızlığından daha ürkütücü olan şey şuydu. Kızı Zeynep de onunla birlikte bu yabancı diyarda kapana kısılmıştı. Dönüş için bir tarih yoktu. Ve Elif içten içe hissediyordu. Belki de geri dönüş hiç olmayacaktı. Elif, her sabah uyanırken bir an için nerede olduğunu unutuyordu. Gözlerini açar açmaz İstanbul'daki evlerinin tavanını bekliyor. Sonra duvarda asılı Farsça yazılı tabloyu görünce yeniden gerçeğe dönüyordu. Zeynep hala çocukça bir neşeyle etrafı keşfetmeye çalışıyor. Elif'in yaşadığı sıkıntının farkında olmadan halasıyla oyunlar oynuyordu. Fakat Elif'in içindeki düğüm her geçen gün biraz daha sıkılaşıyor, nefes almasını zorlaştırıyordu. İlk günlerde uyum sağla diyerek kendini avuttu. Yeni kültüre, yeni kurallara ama bu sadece kültürel bir farklılık değildi. Bu kontrol altına alınmış bir hayattı. Reza gün geçtikçe daha sertleşiyor, İranlı kadınlar böyle yapmaz diyerek Elif'in en basit davranışlarını bile eleştiriyordu. Oysa Elif ne baş kaldırıyor ne de huzursuzluk çıkarıyordu. Sadece anlamaya çalışıyor, hayatta kalmaya çabalıyordu. Evde internet yoktu, dış dünya ile tek bağı olan telefonu hala kapalıydı. Reza bir sabah, boşuna uğraşma, burada kimse sana yardım etmez. Burası senin ülken değil, dediğinde Elif artık sessiz kalamadı. Ben buraya gelmeyi kabul ettim ama kalmayı değil, diye çıkıştı. Reza sadece sustu, kapıyı çekip çıktı. O günden sonra konuşmaları daha az, talimatları daha net oldu. Bir gün Elif, gizlice evin arka odasındaki eski bir dolabı karıştırırken pasaportunu aradı. Fakat dolapta sadece tozlu kitaplar ve boş bir valiz vardı. Gözyaşlarını tutamadı. Çıkış yoktu. Kayınvalidesi onu odasında ağlarken bulduğunda Elif açıklama yapmaya çalıştı. Kadın sessizce yanına oturdu. Farsça konuştu. Elif birkaç kelime dışında hiçbir şey anlamadı. Ama yüzündeki ifadeyi okuması zor değildi. Direnme, kabul et. O gece Zeynep uyurken Elif pencereye yaklaştı. Camın ardında hayat akıyordu. Çocuklar oynuyor, kadınlar fısıldaşıyordu. Ama o cam, Elif için artık bir sınırdı. Dışarısı özgürlüktü, içerisi bir kafes. Ne kadar süreyle burada kalacağını bilmiyordu. Ne zaman döneceklerini sorduğunda Reza, "Artık burası senin evin. Anlaman gereken bu," dedi. Elif bir şeylerin değişmeyeceğini anladığı anda içinde başka bir duygu filizlendi, kaçmak. Henüz nasıl, ne zaman, nereye bilmiyordu. Ama bir gün kızını da yanına alıp bu camdan, bu evden, bu hayattan uzaklaşacağına dair kendine yemin etti. Zeynep için, kendisi için, her şey için. Elif, kaçmak fikrine saplandığı o geceden sonra artık aynı kadın değildi.
İçinde yıllarca kök salmış olan sessizlik yerini tetikte bir direnişe bırakmıştı. Artık evdeki her ayrıntıyı dikkatle gözlemliyor, kim ne zaman gelir, kim nereye gider, pencereler ne zaman açık kalır, her şeyi bir planın parçası gibi zihninde kaydediyordu. Fakat dikkat çekmemesi gerekiyordu. Reza'nın en küçük şüphede nasıl öfkelendiğini biliyordu. Gündüzleri Zeynep'in yanında sakin görünmeye çalışıyor, ona kitap okuyup sessizce oyuncak bebekleriyle oynuyordu. Ama geceleri zihni susmuyordu. Kaçma düşüncesi onu uyutmuyor, kalbini hızlı hızlı attırıyordu. Bir yol bulmalıydı. Türkiye konsolosluğuna ulaşmak, bir yabancıya derdini anlatmak. Ama bunların hepsi için dışarı çıkması gerekiyordu ve o artık dışarıya sadece Reza'nın yanında çıkabiliyordu. Üstelik yanında biri varken konuşmak da imkansızdı. Bir sabah Reza işe gitmek üzere evden çıktığında Elif mutfakta kayınvalidesiyle yalnız kaldı. Kadının elinde radyo vardı, sesi çok kısıktı ama. Bir anlık dalgınlıkla Elif radyodan yükselen Türkçe bir haber sunucusunun sesini duydu. Gözleri parladı. Beni anlayabilecek biri yakındaymış gibi hissetti. Kadın hemen sesi kıstı. Elif onun gözlerinde bir uyarı okudu. Dinlesen bile sus. O gün Elif evin pencerelerinden birinin biraz gevşek olduğunu fark etti. Kanatlarından biri tam kapanmıyor, arada rüzgarla hafifçe sarsılıyordu. Bu küçük ayrıntı Elif için bir umuda dönüştü. Belki bir gün o pencereyi sessizce açabilir, gecenin karanlığında Zeynep'i de alıp kaçabilirdi. Ama önce nereye gideceğini bilmeliydi. Evde bulduğu eski dergilerden biri onun için değerli bir bilgiye dönüştü. Bir sayfada Türkiye Konsolosluğu'nun adı geçiyordu. Adresi net değildi ama yeri tahminen şehir merkezindeydi. Elif, adresi ezberlemeye çalıştı. O dergiyi yok etmek zorundaydı. Çünkü yakalanırsa bu kadarcık bir iz bile her şeyi mahvedebilirdi. Zeynep o gece rüyasında annesinin kulağına fısıldadı. "Anne, burası karanlık." Elif kızının başını göğsüne bastırdı. Gözlerinden süzülen yaşları hissettirmemeye çalışarak. "Biliyorum yavrum," dedi sessizce, "ama ışığa doğru yürüyeceğiz, söz veriyorum." Artık Elif için bu bir seçenek değil, bir zorunluluktu. Plan yapması gerekiyordu. Zamanlamayı doğru ayarlamalı, Reza'nın en zayıf anını kollamalı. Zeynep'i korkutmadan harekete geçmeliydi. Ama en önemlisi, kimseye güvenemezdi. Gölgedeki seslerin hangisi dostu, hangisi tehdit? Bunu anlamanın yolu yoktu. Her şey küçük bir fırsata bakıyordu. Ve Elif, o fırsat geldiğinde tereddüt etmemeye kararlıydı. Elif, artık zamanın bir anlamı olmadığını hissediyordu. Günler birbirine benziyordu. Sabahları Zeynep'in neşeli sesiyle uyanıyor, öğleden sonraları donuk ve sessiz odalarda oturuyor, Geceleri ise içini kemiren kaçış fikriyle baş başa kalıyordu. Her gün aynı yemekler, aynı yüzler, aynı kurallar ama Elif'in gözleri değişmişti. Artık her detaya anlam yüklüyor, her davranışı analiz ediyor, her sessizliği dinliyordu. Reza'nın sabahları erken çıkıp akşamları geç dönmesi, Elif için hem bir rahatlama hem de riskti. Çünkü yokluğunda daha özgür hareket edebiliyor ama eğer küçük bir hata yaparsa sonuçlarının ağır olacağını biliyordu. O, artık güvenli oynamayı bilen bir kadındı. Ama içeriden yanıyordu. Bir gün kayınpederi misafirliğe gitti, kayınvalidesi ise üst kattaki komşuya uğradı. Evde ilk kez tamamen yalnızdı. Zeynep oyuncaklarıyla oynarken Elif pencereye yaklaştı. O gevşek pencereyi tekrar kontrol etti. Sessizce araladı. Dışarıdan gelen hava onu ürpertti ama aynı zamanda hayattaymış gibi hissettirdi. Sokağı inceledi. Bir manav, küçük bir fırın, birkaç başıboş çocuk. İnsanlar sıradan bir gün yaşıyordu. Oysa Elif'in zihni bir savaş alanı gibiydi. Tam o sırada sokaktan geçen bir kadınla göz göze geldi. Kadın kısa bir an durdu, Elif'i süzdü. Elif başını hızla geri çekti. Kalbi çarpıyordu. Tanıdı mı beni? Şüphelendi mi? Bu ülkede kadınların birbirine bile güvensiz bakması Elif'in içini acıtıyordu. Ama duygulara yer yoktu artık. Sadece dikkat, sessizlik ve zamanlama. O akşam Reza alışılmadık bir şekilde erken geldi. Suratında öfke vardı. Elif hemen Zeynep'i arkasına aldı. "Bugün biri seni sokağa bakarken görmüş," dedi soğuk bir sesle. "Kadınlar burada pencere başında durmaz Elif. Ne arıyorsun dışarıda?" Elif yutkundu. "Sadece hava almak istemiştim," dedi. Reza hızla yaklaşarak kolunu sıktı. "Bir daha seni biriyle konuşurken ya da dışarı bakarken görürsem, Zeynep'i alır senden. Anladın mı?" Elif'in gözlerinden yaşlar süzüldü ama başını sallamaktan başka çaresi yoktu. O gece Elif yalnız kalınca aynanın karşısına geçti. Göz altları morarmıştı, saçları güçsüz, dudakları çatlamıştı. Kendine baktı ve fısıldadı. "Sen bu değilsin, sen bir kurban değilsin." İçinde uyanan ateş daha da büyüyordu. Reza'nın tehdidi korkutmuştu, evet. Ama aynı zamanda Elif'e en derin korkusunu da göstermişti. Zeynep'i kaybetmek. Bu ihtimal, onu artık beklemekten vazgeçirecek kadar güçlüydü. Elif artık kaçmak istemiyordu. Kaçmak zorundaydı. Çünkü bu ev sadece onun değil, Zeynep'in de ruhunu karartıyordu. Bu karanlıktan çıkmanın bedeli ne olursa olsun ödemeye hazırdı.
Bir annenin kararlılığı en sağlam zinciri bile kırabilirdi. Tek gereken doğru an, doğru adım ve sarsılmaz bir inançtı. Ve o anın yaklaşmakta olduğunu hissediyordu. Elif için zaman adeta kıymetli bir hazineye dönüşmüştü. Her dakika, her saniye içinde saklı bir umut ve korku taşıyordu. Zeynep'in neşesi Elif'in yıkılmayan kalesiydi. Küçük kızın masum bakışları annesine güç veriyordu. Elif artık yalnızca kendi hayatı için değil, Zeynep'in özgürlüğü için de savaşmak zorundaydı. Bir sabah evin içine sinmiş sessizlikte Reza işe gitmek üzere hazırlanırken Elif içindeki cesareti topladı. "Bugün dışarı çıkacağım," dedi yavaşça. Reza şaşırdı ama fazla tepki vermedi, alışmıştı, düşünmüyordu. Elif için o gün, umutların yeniden yeşerdiği bir gündü. Evden gizlice çıkıp daha önce dergide gördüğü konsolosluğun adresine yürümeye başladı. Sokaklarda yürürken kalbi deli gibi çarpıyor, her an birinin onu durduracağını düşünüyordu. Ama adımlarını hızlandırdı, korkularını bastırdı. Konsolosluğa ulaştığında uzun kuyruklar ve güvenlik önlemleri vardı. İçeri girmesi kolay değildi ama Elif sabırlıydı. Kadın yetkiliye derdini anlatmak istediğinde kelimeler boğazında düğümlendi. "Yardım edin," diyebildi sonunda. O an dış dünyaya açılan kapı aralanmıştı. Elif'in içindeki korku umutla karıştı. Biliyordu ki yol uzun, engeller çok. Ama en karanlık anlarda bile bir ışık vardı. Ve o ışık, kızı Zeynep'in geleceği için parlıyordu. Konsoloslukta beklemek, Elif için hem bir sınav hem de bir nefes gibiydi. İçeride benzer hikayeleri olan kadınlarla karşılaştı. Gözlerindeki korku ve kararlılık arasında gizli bir bağ vardı. Yetkililer durumunu dinledikten sonra ona belirli evraklar ve telefon numaraları verdi. Bu süreç uzun ve zorlu olabilir ama pes etmeyin, dediler. Elif elindeki küçük kağıt parçasına baktığında sanki hayatında ilk kez gerçek bir destek bulmuş gibi hissetti. Telefonla dışarıdaki bir destek hattını aradı. İlk defa yalnız olmadığını düşündü. Kızı Zeynep'i düşündü. Onun güvenli bir yerde büyümesi için atılması gereken adımları planladı. Eve dönerken dikkatliydi, çevresine göz gezdirdi. Her adımı hesaplarken kalbi umutla doluydu. Reza'nın evde olup olmadığını bilmiyordu ama artık içindeki korku cesaretle karışmıştı. O gece Zeynep'i kucağına alıp "Bir gün özgür olacağız, küçük prensesim," diye fısıldadı. Elif mücadeleye hazırdı. Artık geriye dönüş yoktu. Kızı için, kendisi için, yeni bir hayat için savaşacaktı.
Elif'in hayatı o andan itibaren sessiz bir devrime dönmüştü. Günler, planlar, umut ve korku arasında gidip gelirken içindeki kararlılık büyüyordu. Konsolosluktan aldığı bilgilerle bir yol haritası oluşturmuş, fakat yolun engellerle dolu olduğunu biliyordu. Reza'nın gölgesinden kurtulmak, kendi ayakları üzerinde durmak hiç kolay olmayacaktı. Her sabah kalktığında Zeynep'in küçük ellerini tutuyor, ona söz veriyordu. Anne seni koruyacak, buradan kurtulacağız. Zeynep bu söze inanır gibiydi. Yüzünde endişe değil, umut vardı. Elif kendi korkularını saklayarak sadece güçlü görünmeye çalışıyordu. Bir gece, evde hafif bir sessizlik hakimken Elif eski telefonunu buldu. Bozuk olsa da dış hatları arama şansı vardı. Kalbi hızla attı. Gizlice destek hattını tekrar aradı, kendini ve Zeynep'i anlatmaya başladı. Karşıdaki kadın Elif'in cesaretine hayran kaldı. "Seni dinliyoruz," dedi. "Asla yalnız değilsin." Elif o an yanına bir güç dolduğunu hissetti. Bu destek onun için hayata tutunma ipiydi. Ancak Reza'nın artan baskısı da kaçınılmazdı. Son zamanlarda eve geç gelmeye başlamış, Elif'in hareketlerini daha sıkı kontrol ediyordu. Bir gün, Elif'in telefonuna gizlice baktığında, Elif'in yüzündeki kararlılığı gördü. Öfkeyle Elif'i azarladı. "Burası bizim evimiz, burada benim kurallarım geçer," dedi. Ama Elif artık o kadın değildi. Bu sözler onun zincirlerini daha da gevşetti. İçindeki cesaret büyüdü, özgürlüğüne giden yolu seçti. Planını uygulamak için gün sayıyordu. O gece Zeynep'i uyuturken hafifçe fısıldadı. "Anneciğin seni kimseye bırakmayacak, tamam mı? Seninle beraber her engeli aşacağız." Kızının küçük ellerini sıkıca tuttu. Gözlerinde karanlık bir dünyaya karşı parlayan inanç vardı. Gece, sokak lambalarının solgun ışıkları altında Elif'in adımları sessizce yankılanıyordu. Kucağında uyuyan Zeynep'in küçük nefesi, kalbinde attığı her darbe gibi ona güç veriyordu. Yıllardır hayalini kurduğu özgürlük, işte tam bu anın içinde soluklanıyordu. Ama bu kaçış sadece bir başlangıçtı. Ardında bıraktığı gölgelerle yüzleşmek, hayata yeniden tutunmak da vardı. Reza'dan kaçmak, bir zinciri kırmaktı. Ama Elif biliyordu ki asıl güç, kendi içinde yeşeren umutta saklıydı. Karanlıkta yürürken geçmişin acıları, geleceğin belirsizlikleri birbirine karışıyordu. Gözlerinde yaşlar süzülüyordu ama bu yaşlar artık korkudan değil, özgürlüğün tatlı acısından doğuyordu.
Sokakların sessizliğinde Elif'in kulağı telefonun diğer ucundaki sıcak ve cesaret verici sese odaklandı. "Biz buradayız Elif. Güvendesin artık, her adımında yanında olacağız." Bu sözler yıllardır hayalini kurduğu o küçük mucizeydi. Zeynep'in küçük ellerini sıkarak, "Anne buradayım artık iyiyiz," dedi fısıltıyla. İstanbul'un o soğuk taş kaldırımları, Elif'in adımlarını yumuşatan umutla ısınıyordu. Arka planda yükselen kuş sesleri, ona hayatın hala güzel olduğunu fısıldıyordu. Kendi içindeki o sessiz savaşı kazanmanın verdiği güçle, yüzüne yayılan yumuşak bir tebessüm belirdi. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte Elif ve Zeynep yeni bir hayatın kapısına geldiler. Gözleri ufukta parlayan güneşe odaklanmıştı. Karanlık geçmişin ağırlığı omuzlarından yavaşça kalkıyordu. Zeynep uyanır uyanmaz annesine baktı. Gözlerinde hem güven hem merak vardı. Elif, küçük kızını sımsıkı sararak "Her şey daha iyi olacak, söz veriyorum," dedi. O an Elif anladı ki gerçek özgürlük sadece fiziksel zincirlerin kırılması değil, kalbin ve ruhun da özgürleşmesiydi. Her zorluk, her acı onları daha da yakınlaştırmıştı. Artık geçmişin gölgeleri değil, umut dolu yarınların ışığı yol gösteriyordu. Elif'in gözlerinde yansıyan en derin duygu, bir annenin çocuğu için taşıdığı tarifsiz sevgiydi. Bu sevgi, onun en karanlık anlarda bile dimdik durmasını sağlamıştı. Şimdi, o sevgiyle yeni bir hayat kurmak için ilk adımı atıyordu. Zeynep'in elini tutarak, "Birlikte her engeli aşacağız," diye mırıldandı. Ve o an, Elif için hayat yeniden başladı. Korkularını geride bırakarak umutla, cesaretle, sevgiyle dolu bir yolun ilk nefesini aldı. Çünkü gerçek özgürlük içten gelen bir güçtü ve bu güç bir annenin yüreğinde hiç bitmeyecek bir ateş gibi yanıyordu. Peki siz olsaydınız Elif'in yerinde ne yapardınız? Böyle bir durumda nasıl bir yol seçerdiniz? Düşüncelerinizi bizimle yorumlarda paylaşın, birlikte konuşalım. Hikayemizi beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Daha fazla ilgi çekici ve dokunaklı hikaye için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Destekleriniz yeni hikayeler üretmemize ilham veriyor. Teşekkür ederiz.